Arkadaşlar günaydın öncelikle. Uyandığımdan beri hepinizin mesajlarını okuyorum. Telefonum da susmadı zaten. Ee, ne olduğunu anlamaya çalıştığım için bu saate kadar açıklama yapmadım. <clears throat> Hem de aynı zamanda e, birebir irtibat kurduğum insanlarla çekiliş için irtibat kurmaya çalıştığımda geri dönüş alamadım ben de. Dolayısıyla sizden tek bir ricam var. Yani herkese aynı mesaj atılmış. Herkese. Attığınız mesajlarda bunu görüyorum. Yani elli bin T L'lik bir hediye, e, ürün hediye edilecek ve kimse elli bin T L hediye üründe dört yüz T L kargo peşine düşmez. O yüzden hiçbiriniz, sizden ricam kesinlikle ve kesinlikle para gönderimi yapmayın. Ben de kendilerine ulaşamıyorum şu anda. Ulaşırsam ve görüşürsem tekrar sizinle bir açıklama yaparım. Ama şu an için benim de bildiğim bu kadar. Sonuçta benle görüştüklerinde bana da güven verdiler ve ben bu duruma düştüğüm için gerçekten